Şifre sorularında matematikte kullanılan, bilgisayar biliminde kullanılan algoritma adı verilen bir tabir var. Sizlerle bunları paylaşmak istedim ben. Algoritma nedir acaba? Algoritma, matematikte ve bilgisayar biliminde bir işi yapmak için tanımlanan bir başlangıç durumundan başladığında açıkça belirlenmiş bir son durumunda sonlanan sonlu işlemler kümesidir. Yani belli bir problemi çözmek veya belirli bir amaca ulaşmak için çizilen yola algoritma denir. Bu kavramı anlamanızı istiyorum çünkü buradaki şifre sorularını yorumlarken, çözerken sevgili arkadaşlar bu tarz bir bilgiye sahip olmamız isteniyordur. Algoritma şöyle değerlendirebiliriz. Hani dedik ya, sözel mantığın bütün konularını içeren belli bir konu anlatımı veya tekniği yoktur. Her soru kendi tekniğiyle gelir diye. İşte şifre soruları da bu şekilde oluşuyor. Algoritmaları vardır. Algoritmaları sorunun kökeninde verilir. Yönergelerinde verilir. Bu algoritmayı çözmek çok önemli, anlamak çok önemli, yorumlamak çok önemli. Her algoritmayı da biz her soruya göre de çözümlemeliyiz. Örnek sorumuza da bu anlamda başlayabiliriz. Bir sözcük bulma oyununda amaç, soruya geçiyorum. Bir sözcük bulma oyununda amaç beş harfli ve harfleri birbirinden farklı olan hedef sözcüğü bulmaktır. Hedef sözcüğü bulmak için tahminler yapılır ve tahmin edilen her sözcük aşağıdaki kurallara göre değerlendirilir. Bakın algoritmasını çizmeye başladı bize. Her tahminde, hem düzeltiyorum, hem tahminde hem de hedef sözcükte yer alan ve her ikisinde de aynı konumda olan harfler artı olarak değerlendirilir. Hem tahminde hem de hedef sözcükte yer alan fakat ikisinde farklı konumda olan harfler eksi olarak değerlendirilir. Tahminde yer alan fakat hedef sözcükte bulunmayan harfler sıfır olarak değerlendirilir. Okuduğunuzda pek bir şey anlamıyor olabilirsiniz ama örnek veriliyor. Örneğimiz ne? Bir bakalım. Değerlendirme yapılırken harflerin sözcük içindeki sırası dikkate alınmaz. Önce artılar, sonra eksiler, son olarak sıfırlar sıralanır. Bu sorunun can alıcı noktalarından bir tanesi de bu. Şu sıralama eylemi. Onları soruları çözerken göreceğiz. Örnek, hedef sözcük sevgi, değerlendirme. Birinci tahminimiz derin, ikinci tahminimiz ise vergi. Hemen isterseniz bunun ne demek olduğunu, ne şekilde olduğunu tahtamızda görelim, çizelim sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi hedef sözcük sevgi olacak. Yazalım sevgimizi. Sevgi. Birinci tahminimiz derin. Bunu altına yazıyoruz arkadaşlar. Aynı Sevgi sözcüğümüzün ikinci tahmini de vergi olacak. Şimdi bu algoritmayı çözmek açısından bu örneği inceliyorum. Daha sonra sorularda neler istenmiş ona bakacağız. Şimdi daha önceki yönergede şu vardı. Siz zaten notunuzu almışsınızdır, defterinize yazmışsınızdır önceki yönergeyi. Geri dönüp tekrar da bakabilirsiniz. Şimdi diyor ki alt alta yazıyoruz. Hedef sözcük sevgi. Daha değerlendirmelerimize baktığımız zaman da birinci tahmin derin. Algoritmada şunu söylüyor. Diyor ki bakın yukarıda varsa yoksa aynı hizadaysa diyor. D yukarıda var mı? D harfi sevgide yok. Eğer yukarıda yoksa sıfır. Güzel. E yukarıda var mı? Var. Yetmez. Aynı hizada mı? Buna bakacağız. Evet, aynı hizadaysa artı. R yukarıda var mı? Hiç. Yok. O zaman buna sıfır. İ yukarıda var mı? Var. Ama aynı hizada değil. Eksi. N yukarıda var mı? Yok. Sıfır. İşi burada bitirmiyoruz. Bırakmıyoruz. Bir de bunları sıralayacağız. Artı, eksi, önce artılar, sonra eksiler. Artılar bitene kadar devam. Kaç tane artı varsa. Sonrasında eksiler bitene kadar devam. Bir tane vardı ama sıfırlar üç tane. Evet, gördüğünüz gibi sıralamasını da yapmış olduk. Artık hızlanabiliriz. V yukarıda var ve aynı hizada değil, eksi. E yukarıda var ve aynı hizada artı. R yukarıda yok, sıfır. G yukarıda var ve aynı hizada artı. İ yukarıda var ve aynı hizada artı. İş bitmedi. Hemen sıralayacağız. Artı, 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 eksi, sıfır şeklinde oluşturacağız sevgili arkadaşlar. Evet, bizden istenen algoritma buydu. Bu algoritmayı çözmeden de bizim diğer şifreleri çözmemiz mümkün değil. Sorumuza geçelim. Artık algoritmasını biliyoruz. İlk sorumuza ne sorulmuş? Hedef sözcük peşin yazalım. Hedef sözcük peşin. Evet, Necip tahmininin değerlendirilmesi diyor. Tahminimizde Necip. Bakın buradaki değerlendirmeye bakalım. Yukarıda alıştırmasını yapmıştık. N yukarıda var mı? Var. Ama aynı hizada mı? Yok. O zaman buna eksi. E yukarıda var ve aynı hizada artı. C hiçbir yerde yok. İ yukarıda aynı hizada artı. P yukarıda var ama aynı hizada değil, eksi. O zaman bakın burada can alıcı nokta dedik ya, sıralayacağız. Eğer sıralamazsak şu denklemi kuramayacağız. Önce artılar, sonra eksiler, sonrasında da sıfır geliyor sevgili arkadaşlar. Bu düzlemi, bu şifreyi oluşturan şıkkımız da A şıkkıdır. Doğru cevap da A şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlar. Önemli olan algoritmasını çözmek gördüğünüz gibi.
İkinci soruya geçiyoruz. Şehir tahmininde artı artı eksi eksi sıfır değerlendirilmesi yapılmışsa aşağıdakilerden hangisi hedef sözcük olabilir? Şimdi arkadaşlar şehir tahmininde diyor ya, burada kelimelere çok dikkat edin. Tahmin diyor. Tahmin nerede oluyordu? Altta. E değerlendirmeye baktığımız zaman da üstte olacaktı. Yani altı üstü karıştırırsanız soru da gider. Şimdi bir de bizden istenen ne? Artı, artı, eksi, eksi, sıfırı da bulmamız. Bu denklemi oluşturmamız. Burada arkadaşlar soruyu çözüp cevap şıklarını işaretleme diye bir lüksümüz yok. Mecburen cevap şıklarından gideceğiz. Şanslı bir gününüzdeyseniz, o gün için böyle bir tercih yaparsanız E şıkkından başlamanız lazım ki ilk şıkta bulabilirsiniz. Ama A şıkkından başlarsanız bütün şıkları taramış olmanız gerekecek. Çünkü cevabımız Reşit. Yazalım Reşit'i. Bakalım denklem çıkacak mı? Ş yukarıda var mı? Var. Aynı hizada mı? Değil. Eksi. E yukarıda var ve aynı hizada artı. H yukarıda yok. Sıfır. E yukarıda var ve aynı hizada artı. R yukarıda var ama aynı hizada değil. Eksi. E bu ne şimdi? Sorunun cevabı yok diye düşüneceksiniz ama dikkat edin. Bir de bunları biz ne yapıyorduk? Sıralıyorduk. İşte bu sıralamayı unutursak bu soru çözülmüyor. Dediğim gibi can alıcı noktası budur. Dolayısıyla şehir tahminini reşit değerlendirmesi artı artı eksi eksi sıfır şeklinde karşılıyor. Doğru cevabımız da E şıkkı oluyor sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü soru. Kadeh ve tavus tahminlerinin ikisi içinde x artı sıfır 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 değerlendirmesi yapılmışsa hedef sözcük aşağıdakilerden hangisidir? Yine hedef ve değerlendirme diye değerlendirelim sevgili arkadaşlar. Yani yerlerini karıştırmayalım. O zaman kadeh sözcüğünü buraya yazalım. Bir de tavus sözcüğünü buraya yazalım. Ve öyle bir kelime seçeceğiz ki o kelimede şu özellik olacak. Bir tanesi aynı hizada alt alta olacak. Diğer dört tanesi hiç benzemeyecek. Ama seçeceğimiz kelimenin bu iki kelime içinde aynı sonucu vermesine dikkat edeceğiz. Evet, bu sefer de şanslıysak A şıkkından başlarız ki B şıkkına gelince soru da çözülüyor. Zaten siz de çözmüşsünüzdür. Clips kelimesini yazıyorum hemen ve çözümünü de yapıyorum. K yukarıda var ve aynı hizada artı. A yok, D yok, E yok, H yok. Zaten sıralı geldi aslında. Önce artı sonra eksi sonra sıfır şeklinde söylüyorduk ki artı dört tane sıfır. T yukarıda yok. A yok, V yok, U yok. S yukarıda var ve aynı hizada ve hemen ters çeviriyoruz. Sıralamamızı yapıyoruz. Evet. Hedef sözcük aşağıdakilerden hangisi olabilir deniyor. Dolayısıyla clips kelimesi bu iki kelimede bizim istediğimizi bize veriyor sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şifreleme, şifreleme sorularında algoritmasını çözdük mü çok rahat bir şekilde sorularda halledilebiliyor.
Sevgili arkadaşlar, sözel mantık sorularıyla yine devam ediyoruz. Üzerinde iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz rakamları yazılı sekiz tuşu bulunan bir alet kullanılarak yazılan yirmi üç harfinin rakamlarla şifrelendiği bir sistemde bir tuşa basıldığında aletin yazıcısı o tuştaki rakamı yazar. Tuşa kaç kez basılırsa rakam da o sayıda tekrarlanarak yazılır. Belirli bir tuşla şifrelenen harflerden birinci sıradakini şifrelemek için o tuşa bir kez, ikinci sıradakini şifrelemek için iki kez, üçüncü sıradakini şifrelemek için üç kez basılır. Yani soruyu okurken daha hiçbir şey anlamadım diye düşünebilirsiniz. Sonuçta burada bir algoritma var ve bunu da çözmeniz istenecektir. Öncelikle tarifini okuyoruz. Sonrasında zaten örneklerle açıklanacak bize. Örnek iki tuşuna A harfinin şifrelenmesi için bir kez, B harfinin şifrelenmesi için iki kez, C harfinin şifrelenmesi için üç kez basılır. Bu sisteme göre iki yüz yirmi iki şifresi, burada renklendirmelere de dikkat edin. iki yüz yirmi iki şifresi A B hecesinin karşılığı olabileceği gibi B A veya yalnızca C harfinin karşılığı olabilir. Şurada tablo önemli bizim için. A'yı iki ile, B'yi iki iki ile, C'yi de üç tane iki ile karşılayacağız. iki yüz yirmi iki gibi okuyoruz ama orada aslında üç tane iki var. Böyle değerlendirmek lazım. Algoritmayı böyle oluşturmuşlar. Yani iki yüz yirmi ikiye baktığımız zaman da iki yirmi iki olabileceği gibi yirmi iki iki olabilir veya iki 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 şeklinde de olabilir diye algoritmasını bize sunmuş oldu. Buradan bizim bir çıkarım yapmamız lazım. Mesela kendi isminizi burada hemen şifreleyebilirsiniz veya çözümünü yapabilirsiniz. Sisteme bir bakalım. Z harfi buraya göre dokuzla dokuz tuşuyla gösteriliyor ama Z ikinci sırada olduğu için iki kere basılacak dokuza. doksan dokuz Z oluyor. A iki, F'ye bakalım. F nerede? Üçüncü. Dolayısıyla üçüncü aynı zamanda üç tuşuna basılacak ve üçüncü sırada olduğu için üç yüz otuz üç. E yine aynı düzlemde aynı tuşta ama iki kere basıldığı için otuz üç. R ise yedide ancak ikinci olduğu için yine yetmiş yedi ile. Zafer'e baktığımız zaman da soyadımızı da ekledik mi doksan dokuz iki üç yüz otuz üç otuz üç yetmiş yedi dokuz iki doksan dokuz şeklinde de bir şifreleme yapabiliriz. Şimdi artık sorunun çözümüne geçebiliriz. Çünkü algoritmasını anladık, çözdük ve buna uygun da sorularımız bakalım nelermiş. Uzman sözcüğünün şifresi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi geri dönecek olursak uzman dediğimizde U'yu sekiz düzleminde giriyoruz. U ikinci sırada olduğu için bunu seksen sekiz ile göstereceğiz. Bu şekilde ayarlamamız lazım. Bakıyoruz uzman kelimesine hemen. U'yu seksen sekiz ile. Sırayla gidelim. Acele etmeden her harfe bakarak. Z doksan dokuz çünkü ikinci sırada. M bakalım nerede? altıncı sırada ve birinci. altıncı düzlem diyelim daha iyi anlaşılsın. altıncı düzlemde birinci sırada. O zaman sadece altı. A iki idi. Birinci düzlemde ve birinci sırada. N'ye bakıyoruz? Yine altıncıda bu sefer ikinci sırada. Uzman seksen sekiz, doksan dokuz, altı, iki, altmış altı şeklinde oluşacak. Karşımıza da zaten gelmiş D şıkkı olarak cevap. İkinci soru. Aşağıdaki kelimelerden hangisinin şifrelenmesinde beş farklı tuş? Buradaki kilit nokta beş farklı tuş olmasıdır. Tuşların farklılığına bakmamız lazım. Şimdi kullanılır diyor. Hemen bize verilen listeyi göz önünde bulunduracağız. Ancak listeye şöyle bakmakta fayda var. Nasıl? A B aynı düzlemde. A B'yi aynı üçlüde gördüğümüz için farklı bir rakamın kullanılması mümkün değil. Balonda da bu sefer B A fark etmiyor. Yine aynı düzlemde. beş farklı olması mümkün değil. Burada otomatikman sayı dörde düşüyor. Gelin kelimesinde G ve I aynı düzlemde yine sayı dörde düşüyor. Kalemde K ve L harfleri yine aynı düzlemde olduğu için sayı düşüyor. Cevabımız A şıkkı olacak. Neden A şıkkı olacak? Yumak kelimesine bakalım. Yumak Y dokuz ile U seksen sekiz ile M altı ile A iki ile K'de elli beşte karşılandığı için beş farklı, beş farklı tuş kullanılıyordur. Cevabımız da A şıkkıdır. Her biri on rakamdan oluşan aşağıdaki şifrelerden hangisi yedi harfli ve anlamlı bir sözcüğe aittir? yedi harfli olacak, yetmez anlamlı olacak. yedi harfli hepsini bulabilirsiniz ama anlamsız olması işimizi bozacak. Zormuş gibi görünebilir ancak biz zaten düzlemimizi biliyoruz. Bakın sekiz mesela. sekiz tek başına, sonrasında iki gelmiş, altı gelmiş. sekiz, iki, altı her biri birbirinden farklıdır. Şu dört, dört, dört tek başına dört olabilir. kırk dört veya dört olabilir. Bu dikkat edin, veya dört yüz kırk dört şeklinde olabilir. Bunları artık biz anlamlı hale getirene kadar bakmalıyız, yazmalıyız, yapmalıyız. Şimdi cevabımız E şıkkı tamirat. T'ye bakın sekizi verdik. Daha doğrusu ikiye A'yı verdik. Rakamlardan gidelim, tuşlardan gidelim. altıya M'yi verdik. dört yüz kırk dörde i'yi verdik. yetmiş yediye R'yi, yine ikiye A'yı, sekizde T R sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamirat. Şimdi yedi harfli olacak ve anlamlı olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve anlamı da var. Dolayısıyla bu kelimeyi kabul edebiliriz. Cevabımız E şıkkıdır.
Evet, şifreleme sorularıyla ilgili örneklerimiz bu kadar. Şimdi sıralama sorularına geçebiliriz. Sıralama soruları da yine daha önceki sınavlarda ki D G S ve ALES'i kastediyoruz şu an için. Daha önceki sınavlarda fazlasıyla sorusu gelen bir konu olmuştur sözel mantıkta. Peki sıralama sorularında soruları nasıl çözmeliyiz? Hemen örnek üzerinden başlayalım. Örnek sorumuz şu sevgili arkadaşlar. Bir otogarda yirmi üçten başlayıp otuz ikiye kadar numaralanmış yan yana on peron vardır. Bu peronlara Ankara, İstanbul ve İzmir otobüsleri yanaşmaktadır. Otobüsler ve yanaştıkları peronlarla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Evet, yönergeye başlıyoruz. Peronların ikisine Ankara, beşine İstanbul, üçüne İzmir otobüsleri yanaşmaktadır. Burada sayıyı almış olduk. yirmi altı numaralı perona İzmir otobüsü yanaşmaktadır. Bu çakılı, yani net bir bilgi, değişmez bir ifade. Maviyle yazacağız. Ankara otobüsleri yan yana olan peronlara yanaşmaktadır. Ankara otobüslerini ayrı peronlara koyamıyoruz. Mutlaka yan yana olmak zorunda. İstanbul otobüslerinin de hiçbirini yan yana aynı perona koyamıyoruz sevgili arkadaşlar. Ankara otobüsleri bitişik olacak, İstanbul otobüsleri ise bitişik olmayacak. Evet, yönergeyi aldınız, notunuzu da yazdınız. Şimdi kendinize uygun bir sıralama çiziverin ve ondan sonra da çözümü izleyin sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, sıralama sorularında tablolaştırma ile ilgili çalışmalarımızı yapmıştık. Biraz da değişiklik var. Adı üstünde sıralıyoruz ve yönergeye uygun bir şekilde ne diyor? yirmi üçten başlayıp otuz ikiye kadar on tane peronumuz var. Ve her birini bir şekilde sıraladık ve istediği şekilde bizim de kurallara uygun şekilde yerleştirmemiz lazım. Peronların ikisine Ankara demişti. İki tane Ankara. Beşine İstanbul demişti. Onu da yazalım. beş tane İstanbul. beş artı iki, yedi tane. Sürekli her şeyi sayıyor olacağız. Geriye de zaten üç tane İzmir kalıyor. on tane peronumuz olduğu için. yirmi altı numaralı perona İzmir otobüsü yanaşmaktadır diyor. Buraya İzmir'i çakılı bir vaziyette bırakıyoruz. Net. Bunun başka bir ihtimali yok. Ankara otobüsleri yan yana olmak zorunda ama İstanbul otobüslerini yan yana yapamıyoruz. Aradaki fark bu. Şimdi üç tane İzmir var demiştik ya. Bir tanesi zaten gitti. Şurası çakılı olduğu için benim elimde iki tane İzmir'im kaldı kullanmak için ve İstanbul'ları yan yana kullanamayacağım. Ankara'yı, Ankara'ları da ayrı ayrı kullanamayacağım. Bu sefer onları da yan yana kullanacağım. Evet. Şimdi bu bilgilere göre benim yerleştirmem lazım. Sıralayacağız. Arkadaşlar, burada ihtimalleri düşünerek cevaplamak lazım. Gelin isterseniz bir sıralama yapalım. Adı üstünde sıralama yapalım. Şuraya mesela diyorum sevgili arkadaşlar. Şuraya Ankara'ları yazsam ne olur? Yazalım. Ankara'ları yazmış olduk. yirmi üçe yirmi dörde Ankara'yı yerleştirdim. Buraya da İstanbul'u yerleştireyim. Ha şu söylenmemiş. Yani İzmirler yan yana olur olmaz söylenmemiş. Biz İstanbul'ları yan yana koymayalım yeter. Elimde beş tane İstanbul var. Bunları tüketmem lazım. Yan yana koymadan. Şimdi şuraya da İstanbul yazdım mı hani İstanbul'la birleşik olmadı. Elimde ne kalmıştı? Ankara'ları kullandım. Yan yana yazmak zorundayım. Elimde İzmir kaldı. İki tane İzmir'im var. Şuraya İzmir'i yazdım. Buraya yine İstanbul'u yazdım. Buraya yine İzmir'i yazdım ki İstanbul birleşmesin diye. Kaç tane İstanbul'u kullandım? bir, iki, üç. Elimde iki tane daha İstanbul kaldı. Mecburen onları ben yan yana yazacağım. Hangi ili hangi numaraya yazdım şu anda önemli değil. Önemli olan kurala göre bunu yerleştirip yerleştirememem. Demek ki benim şuraya Ankara Ankara bile yazsam, hani şuraya İstanbul yazsam bile bunu ben sonrasını getiremediğim için demek ki benim bu sıralamayı yapmam imkansız. Buradan şu sonucu çıkardım. Ankara'lar yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşe yerleşemiyor. Sonrasına yerleşecek. O zaman şöyle bir düzlemi de yapabiliriz. Şuraya İstanbul diyeyim. İstanbul'dan başlayayım. Şuraya İzmir diyeyim. Şuraya tekrar İstanbul diyeyim. Ankara'ları kullanamıyoruz ya. Şimdi İzmir'den sonra İstanbul'u kullanmakta fayda var. Çünkü beş tane var. Mümkün olduğu kadar benim onları ayrı yazmam lazım. Şurası Çakılı'ydı İzmir. Bunu değiştirmem mümkün değil. Şimdi elimdeki Ankara'ları da kullanabilirim. Hemen Ankara, Ankara diyeyim buraya. Yan yana yazmak zorundayım. Şuraya bir İstanbul'u yerleştireyim. Kaç tane İstanbul oldu? dört. Elimde bir tane daha İzmir'im var. Onu da yerleştireyim. Şuraya da İstanbul'u yazdığım zaman da arkadaşlar istenildiği gibi kurallara uygun bir şekilde sıralama yapmış oldum. Bu bir ihtimal yalnız. Bunun bir başka ihtimali de var. Başka şekilde de sıralanabilir. Ancak ihtimalleri şu şekilde netleştirelim bir kere. Şurası sabit. Bunu değiştirmem mümkün değil. İzmir'i buraya alıp İstanbul İstanbul yazmam mümkün değil. Ankara'ları buraya da almam mümkün değil. İki tane İzmir yazarsam buraya bu sefer İstanbul'ları ayırmam mümkün olmayacaktır. Burası sabit. Şunlar ise, şu bölge ise arkadaşlar değişkenlik gösterebilir. Peki ne tür bir değişkenlik gösterebilir? Şurası İstanbul olsun. Burası İzmir olsun. Burası yine İstanbul olsun. Şurası Ankara, Ankara ve sonuncu İstanbul'da burası olsun. Evet, gördüğünüz gibi yine kurala uygun bir şekilde ikinci bir ihtimalle de ben bize verilen, bizden istenen bilgilerle sıralamış oldum. Sorulara artık geçebiliriz. Bu ihtimalleri düşünmek gerekiyor. Sorulara bakıp da bu ihtimalleri yazma durumu da vardır ama bana kalırsa benim tecrübeme dayanarak söylüyorum. Öncelikle bütün bu ihtimalleri buraya yazmakta fayda var. Sorular geldiğinde artık rahatlıkla çözebilirsiniz.
Birinci soru. Buna göre aşağıdaki peron otobüs eşleştirmelerin hangisi kesinlikle doğrudur? Bakın kesinlikle doğrudur diyor. Şu kısım net, sabittir. Şu kısım ise olabilir. Yani şöyle bir şey demiş olsa bize otuz numaralı perona İstanbul otobüsü yanaşacaktır dese doğrudur. Ama kesinlikle değil, çünkü Ankara'nın da yanaşma ihtimali vardır. Bakalım. Kesinlikle doğru olan yirmi dört numaralı perona İzmir otobüsü yanaşmış mıdır? Evet. Doğru mudur? Doğru. Kesinlikle mi? Yine kesinlikle. Neden? Çünkü bunun başka bir ihtimali yok. Diğer şıkları okuyalım. yirmi sekize İstanbul yanaşmıştır diyebilir miyiz? yirmi sekize biz İstanbul'u yanaştırmamışız. yirmi dokuza İstanbul yanaşmıştır diyebilir miyiz? Evet doğru. Ama Ankara otobüsü de yanaşabilir. Bu ihtimal yanlış olur. Ondan sonra otuz numaralı perona İstanbul, aynı şey yirmi dokuzda olan şey burada da geçerli. otuz bire İzmir yanaşabildiği gibi Ankara'da yanaşabiliyor. Bunlar doğrudur ama kesinlikle doğru değildir. Bu yüzden zaten A şıkkını doğru cevap olarak belirlemiştik. İkinci soru, aşağıdaki peronlardan hangisine Ankara otobüsü yanaşmış olamaz? Ankara otobüsünün yanaştığı peronlara bir bakar mıyız? Şimdi aklınıza şu gelmesin, acaba başka ihtimal var mı diye. Deneyin, olmadığını da göreceksiniz. Bütün ihtimalleri buraya yazdık. Yanaşmış olamaz. Cevaplara bakın, cevap şıkları da bizim istediğimiz gibi oluşmuş. yirmi sekiz demiş, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, E şıkkı otuz iki. otuz ikiye biz Ankara otobüsünü yanaştıramıyoruz. İsterseniz o şekilde yanaştırmaya çalışın, olmadığını da göreceksiniz. Cevabımız da E şıkkı. Üçüncü soru. İzmir otobüslerinden birinin yirmi sekiz numaralı perona yanaştığı biliniyorsa olasılık. Aşağıdaki peronlardan hangisine İstanbul otobüsü yanaşmış olamaz? yirmi sekiz numaralı perona, dikkat edin, İzmir otobüsünü yanaştırdığımız sıralama hangisi? Şu. İkinci sıralama. Peki İstanbul otobüsünün yanaşamadığı hangisidir? İzmir'e yirmi sekizi yanaştırdık. İstanbul otobüsü bu ihtimalde yirmi yediye, yirmi dokuza, otuz ikiye yanaşıyor ama otuz ile otuz bire yanaşamıyor. Bunlardan bir tanesi olacak zaten. otuz ile otuz biri de cevap şıklarında verirse soru hatalı olurdu ki vermemiş. Cevabımız da E şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi sıralamayı yaptığımızda kendi ihtimallerimizi de bir araya getirdiğimizde, yani bütün ihtimalleri de düşünüp yazdığımızda bütün soruları yine takır takır çözebiliyoruz. Bir kez daha hatırlatalım. Bu soruyu bir kez daha izlemenizde, bir kez daha çözümünü takip etmenizde hiçbir zarar yok. Tam tersine faydası var. Daha sonra D V D'yi kapatıp kendiniz soruyu baştan sona bir kez daha çözünüz. Çözümünü bir kez daha dinleyiniz. Tek başınıza rahatlıkla çözebilecek hale gelene kadar tekrar edebilirsiniz. Aynı soruyu çözmenin hiçbir zararı olmaz. Bu sözel mantık. Önemli olan bu sıralamanın mantığını çözebilmenizdir sevgili arkadaşlar.